Kanka spacıya bir bastım, duvar bana bir koydu ama.
Abi bak sadece koşmayacaksın.
Abi yürü A'ya bas bak. Yürü A'ya yürü.
Yürüyeceksin. Yürü. Yürü amına koyayım. Bekle. Yürü. Yürü.
Ne?
Bitti ya. Malsınız ya.
Bu kadar ya. Ya siktir git yarram. 3 kere sen düştün.
He?
<laughs>
<laughs> Al
<laughs> Ya oğlum ya
Ya mal.
işte.
bir durun ya. Ya bir durun.
Aa dur lan yaşıyorum.
<laughs> Oha oha oha
Aa
Ya mal.
yaşıyor oha.
dur hala yaşıyorum.
Yaşıyoruz oğlum.
Şşş dur.
<laughs> Aynı şekil, aynı şekil, aynı şekil.
<laughs> Dur. Allah'ın sevdiği kulu.
<laughs>
Abi niye zıplıyorsunuz geri zekalılar?
<laughs> Git git git.
Yemin ederim malsınız ha.
Fero göte bana hayatta kalıyor.
Kural 1. Kural 1. <laughs> Gidiyorsan sesini çıkarmayacaksın.
<laughs> Kural bir. <laughs> Ya aşağı atlama.
Niye? Nereye gideceğim başka bak.
Şaka yapmıştım. Abi ileri atlayacaktık ya.
Orası Umut'un deliği çünkü.
<laughs> Acı. Vinçe tutun Fero.
Aha vinç geliyor.
Hadi Mami tutun. Mami tutun, ortadan tutsana Mami.
Ben tutunacağım. Amına koyayım. Tutun Mami, tutunsana mal.
Tamam Mami gerizekalı tutunsana.
Basılı tutun desenize gerizekalı.
<laughs>
Geri zekalı ben 2 ay önce demedim mi?
Fero sallan. Fero sallan.
Ananı sikeyim. Koş. Koş.
Haydi.
Koş.
Oha. Oğlum bekleyin beni lan mallar diyorum ya size.
Mal.
<laughs>
Mal oğlum biri çıkarken yapmayın şunu ya.
O neydi kız?
<laughs> Bize bu geri attı. Baktım Umut bizim geri.
Çay. Çay çay hadi.
<laughs>
Nereden?
Al
Abi.
Aa pervane var.
bekle.
Az siktir yarrağı yedik.
Bekle bekle.
Gelin abi. Ya amına.
<laughs>
Adam yemek yiyor bir dur.
Götünü siktim yemek mi sabahtan beri.
1, 2, 3.
Sen müsaitsin.
Koş oğlum koş. Öleceğiz. <clears throat>
Ananı.
Az siktir.
Ya gerizekalı.
Ananı.
Ananı dedi bismillah amına koyayım direkt aşağı açtım.
<laughs> Hangi maldı o?
Yana bakarak atlasanıza.
Ya düz atlarız biz. Fero ne yaptı?
<laughs> Beyler bitirseniz amına koyduklarım.
<laughs> Dala götece geçtik ya. Beyler cennete çıkıyor.
Geç Umut onu. <laughs> Ya ne yaptın ama?
Allah ne oldu lan bana?
<laughs> Sen bence canına kurtulmayacak gibi.
<laughs> Cennete çıkacaktık da çıkamıyoruz.
Salak.
Çeksene Fero.
Mami çekiyorum.
Mami çek, E'ye bas direkt. Çıktığın gibi E'ye bas.
Mami geri zekalı.
Heh.
Kanka mal kendini sallandırıyor. O sırada biz de ananı <laughs> ya mal
Ya
Abi
mısın?
of.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah Allah. Sikeceğim he. Esat çek, Esat çek. <laughs> Esat çek amına koyayım.
<laughs> İsmail Esat bu mu?
Suriye çek oradan.
<laughs>
Özürlünün biri Suzuki gibi geldi. Kim o?
Ne?
Lan dursana oğlum ben.
Beyler sıkıntılı mısınız ya? Hadi.
Wee.
Whee!
Wee.
<laughs> Aha traktörü kim sürecek?
Ben. Sıra bende.
Ben.
Tamam bu sefer Mehmi sürsün.
Ben. Sen ben mi sürsün? <laughs> Ben mi sürmeyi mi biliyor?
Oğlum bu ne ya?
Zor değil mi?
Evet. X ne? Ananı avradını.
Öğrendin mi şimdi?
Mami dayının simülatörü çıkmış amına. <laughs> Aa aşağı düşeceğiz. Aşağı düşeceğiz. Vallahi aşağı düşeceğiz.
Göt olur.
Mami yapacağın tek şey amına kodumun arabasını havaya kaldırmak.
<laughs>
Sonuna kadar hiçbir forklift kullanmadım. Götümü siktimin karısı.
Kanka kaldırmıyoruz ha. Aman aman. Dibine girmemek lazım, sana öğrendim.
<laughs> Ben inemiyor muyum ya?
Yo.
Aa indik. <laughs> Ben sürüyorum.
<laughs> Ya binme oğlum hadi ya.
Mal geldik.
Dur buradan <laughs> geçeceğim dur.
<laughs> Oha oha. Oha.
Ah.
Şimdi inebiliriz.
İndir indir bizi.
<laughs>
Tükür bizi kaptı.
Oha geçtik lan. Beni o değil de gülmekten bokum geldi.
Ya
<laughs> Karnım ağrıdı.
lan
Abi bu bilgi için teşekkür ederim.
<laughs> Yemin ederim. <laughs>
eve gelip sıçtırayım mı seni?
Sen ne yapıyorsun orada?
Orospu ne istiyorsun?
Abi çok güldüm ama gülmek krizi tuttu beni ya.
<laughs>
Gülmen tuttu beni.
Amına koyayım. Boyun iyiymiş ya. Beraber çok iyi oluyor.
Ya düz yolda nasıl düştün mal mı?
Beyler karnım ağrıdı amına koyayım gülmekten.
Sonra diyorum ki liberal umut inanmıyorsunuz.
Ananı sikeyim. Abi bir su alıp geleyim ya, beklesenize. Vallahi.
Oha! <laughs> O nasıl bir içmesi?
Oh my god. Mami gel gel, Mami gel şu malı ortaya atalım. Dur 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 bekle. Heh, ortada süründürelim gerizekalı. Gel düşsün ortaya. Heh, ben de karşıya geçeyim. Heh. Ama bir sen ortadasın. <laughs>
Ortacı benim ya. O sıkıntı. Abi böyle kalsın.
Ben de diğer tarafa düşeyim tam olsun. Ananı sikeyim.
Heh.
Hui. Hui. İşte bu. Abi karşıda helikopter var lan.
Hani. Hani lan?
Görmüyor musun karşımda amına koyayım. Bak baktım yere bak.
He solda. Karşı diyorsun kanka. Karşı pro olur.
<laughs> Gerizekalı karşısı. Bayburt.
Ona girdim mi? <laughs>
Ölüyordum amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Demek ki.
Kime?
Bana ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bilmek bile istemez.
Çekiyorum sana. Oh my god.
Duran gaydir. Ya sabır.
<laughs> Ya hangi maldı o?
Beyler durun, sakin olun. Ya amınıza koyayım sizi.
Beyler döndüğü zaman atlayın işte oğlum, mal mısınız siz?
Olay bu kanka.
Aynen olay bu şu an bak.
Mami çıkın.
<laughs>
<coughs> Bekleyin. Dön atla.
Ya mal ya.
<laughs> Abi space basmadı ya.
Allah'ım. Sabır ver, sikeceğim belasını. Ya oğlum özürlü gibi niye atlıyorsunuz?
Abi ben niye
Mal mısınız amına koyayım ya? Ya ne yaptın?
hangi mal o
Niye reset attın?
Abi dur yanlışlıkla attım.
Yarram yanlışlıkla reset mi olur?
yaptı çocuk geri? <laughs> Ya yok kanka yanlışlıkla deyip daha restartı nereye basacağını bildim değil mi amına?
Evet.
Hadi abi.
Hadi abi. Hadi abi yaparız. Yapmayan gay.
A ki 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 a ki ki ki.
Aha Mami'nin deliği.
Aa.
<laughs> Dur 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 dur.
Onu siktim. Gel gel.
<laughs> Ne yaptın Emin oğlum?
Yürü A oğlum, yürü A oğlum, yürü A işte ya.
Dur oğlum, taktik bu. Sakin olun.
Ne taklit dünden?
Çok konuştunuz kanka.
Ya oğlum save alıp durma ya.
Mami <laughs> Hamza'nın dün uçtuğu yer amına koyayım.
<laughs>
Ya ben nasıl kaldım burada?
Ya Fero beni nasıl düşürdün asıl soru bu.
Abi, abi gerizekalı olmayın lütfen.
Çek beni. <laughs>
Abi çekemiyorum.
Dur ben seni çekeyim bari.
<laughs> Sonsuz döngü girdik amına koyayım.
Aa ben çıktım yukarı.
Mami.
Aha aha aha.
Tamam.
Dur bir dur geri zekalı oynama.
Aha aha. Ah lan.
Amına koyayım. Sikeceğim belasından sonra.
<clears throat> Beyler yürüyün A'ya basın bu kadar.
<laughs> Ya geri zekalı Fero.
<laughs> Ya, hepimiz gerizekalıyız burada.
Ya Fero.
<laughs>
Ya hayır Fero malı düşünce otomatik çekiyor zaten.
Evet ya.
O zaman önden bekleyin de ben geçeyim. Götünü siktiklerim.
Geç.
Bekleyin, atlıyorum.
<laughs>
Abi atlıyorum diyorum. Amına koyayım atlıyorum diyorum ya. Ya ne yapıyorsunuz?
Ya beyler ya geçiyordum ya.
Ya
Oğlum.
Ya Fero ya.
beni geçeyim ya.
Ya Fero.
<laughs> Ya ne oldu orospu?
Fero.
Helal bir dakika, biz buradan gidelim. Bekleyin. Buradan gideceğiz.
Ay gerizekalı aynı şey değil mi?
Baya daha rahat oluyor. Direkt bitireceğiz bak izle.
Al işte ya. Mal herif ya.
Bak karşı atacağız, karşı atacağız, karşı atacağız.
3, 2, 1.
Dur.
E ben ama 1, 2, 3.
Dur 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 amına koyduklarım dursanıza.
<laughs> Bir dakika.
Karşı atacağız.
1.
Gelin, gelin dibime kadar. Gelin dibime kadar.
1.
Ben sayacağım dur.
Tamam hadi.
Gelsene Umut malı.
Say say oğlum, dipten olmaz, hızlanacağız ya shift'le.
Hadi 1, 2, 3 atla. Ya amına koyayım size takıldım ya.
Atlanmıyor. Kanka dipten olmaz çünkü shift'le hızlanman lazım.
Lan atladım. Kanka dipte oluyor. Deneyeceğiz bir daha gelin.
Lan shift'le hızlan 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 geriden gel.
Ya gerizekalı shift'e basıp tuttuğun zaman otomatik koşuyor zaten. Yayına dur oğlum.
Salak.
Gel yanıma.
Şurada bak şurada.
Gel yanıma.
Al al al.
Hadi 1, 2, 3 atla. Olmuyormuş böyle.
Biz bok yaparız o.
<laughs>
<laughs> Tam bir malsın ya.
Daha çok geriye gittik ama.
Alfonso
Kankacım yürüyün de A'ya basın ya. Ya var ya tam bir geri zekalısın ya Mami.
Abi ben düştüm abi.
Ya sen var ya harbi geri zekalı.
<laughs> Ters atladı abi.
<laughs> harbi sikeceğim he. Bak önden ben gidiyorum.
Bu arada Umut'a yazar orası.
Birinci benim. Amına kodum birincisi benim.
Tamam hadi iki, birinci sen, birinci, ikinci Mami.
Ben
<laughs>
Al işte.
ara varmış.
Mami salak ya. Mami tam bir salak gibi.
Ara varmış abi.
Hadi.
Hadi bana git sonra Mami git.
Başladım.
Fero
Mami.
Oğlum niye gelemiyorsunuz?
beklesem mi?
Abi Mami harbi geri zekalı.
Arkadakileri bir beklesem mi Fero?
Mami yemin ederim geri zekalı kanka.
Hayır. O da gelmiş bize çarpıyor, Fero hala gidiyor.
Ya amına koyayım.
<laughs>
Kanka sen
Hadi başladım.
bekle kanka.
Bir dakika abi ses olun geçelim şuraya artık. Sıkıldım amına koyayım.
Al işte ya.
Abi.
Ya Mami <laughs> bir siktir git Mami, cidden bir siktir git ya.
Ya kanka ortanca harbi zormuş. Öndeki giden mal beklese biraz.
Hadi başladım hadi.
<laughs> Başladım hadi hadi.
Dur çekiyorum. Çekiyorum çekiyorum mal çekiyorum.
Başladım hadi hadi.
Çekiyorduk geri zekalı sen de.
Ya bırak oğlum, onunla mı uğraşacağız ya?
Bize bir save alıp duruyoruz ya. Ya abi
<laughs> Ya sabır.
Abi ne yapıyorsunuz amına koyayım?
niye
Herkes böyle birbirini takip ediyor.
Kanka bak.
bekliyorsunuz?
Bak beni dinlesenize. Bak. Bekleyin. Ben önden gidebilir miyim? Ben gidebilir miyim? Al işte.
Gel abi. Bekle bekle.
Atla atla atla. Al işte.
Ananı sikeyim düştüm.
<laughs> Bekle bekle.
Ya mal.
Al işte. Al işte. Don.
Çekebiliyor musun?
<laughs> Ya
Aa!
Donk.
bir şey demek istemiyorum size ya. Önden ben gidebilir miyim? Gözünü seveyim.
Tam önden sen git. Senin götünü sikeyim.
Gel.
Sen önden git.
Ben git.
Git.
Atla.
Müsaadeniz varsa şu ceketimi
Geç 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 geç.
Tamam Alfonso ortada geç. Ortada geç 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 geç.
Oğlum. <laughs> Helal lan sana.
Alfonso.
Bir sike yaradın ha sonunda.
Çekin beni abi. Oh
Sana diyor Ferhat.
Be tuvalete lan, tuvalete çıkacak bu, gel.
my god.
Oğlum buradan direkt ışınlanıyorsun. Gerizekalı.
Ya gel buraya seni sikerim burada.
Gel oğlum, ışınlanıyor direkt. Gel gel. Salak
Ya
Bir saniye beyler.
yukarı çıkıyoruz.
yalan söylüyor.
Çok
Lan
Mami gelsene.
güldüm.
yalan değil.
Çok güldüm, sıçasım var bir saniye.
<laughs> Ma bizi fırlatıyordu, inanmıyorsunuz ama neyse.
<laughs>
Lan bayılsanıza.
Bak. Umut.
Buradan oğlum gelsenize. Şu bak kazığı sana oturttururum ha. Mami görüyorsun sağda.
<laughs> Ben seni başka bir şey oturtacağım şimdi, göreceğim şimdi.
<laughs> Az kaldı.
Buradan buradan.
Abi bak ben orada yolu gördüm. Götünü sikeyim. <laughs>
<laughs>
Abi ne yapıyorsunuz?
Abi gelsenize otistik misiniz?
Gelsene buradan mal.
La bu oğlum beni buga sokuyorsun. Salak mısınız siz?
Kim kimi sikiyor lan? Beyler götürün beni.
Ya hangi salak lan?
Abi ne yaptınız?
<laughs> Ya.
Ya gerizekalı ya.
Oğlum Alfonso özür misin Alfonso? Senin kafanı sikeyim.
Alfonso mal.
Kanka kayıt var.
Önümde serbest atlayış yaptı amına koyayım ya.
Kayıt var.
Ya önümde serbest atlayış yaptı ya.
Şerefsiz Umut düştü. Şerefsiz Umut atladı kanka aşağıya. Kayıt var.
Umut senin götünü harbi sikerim.
Atlamadı. Kanka düştüm ya vallahi düştüm.
Aşağı şerefsiz bir de benim üstüme atmaya çalışıyor.
Amına kodum oyunu bitirelim artık hadi hadi.
Vallahi kanka düştüm amına koyayım ya.
Mas.
Yolda da düşürmezsin yani, mallık bu ya.
Dur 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 dur. Mal dönüyor.
Dönmüyor kanka, atla hadi.
Nereye gideceğiz?
Gelene bineceğiz işte.
Gelecek bekle. <laughs>
Yani <laughs> Umut'a bineceğiz.
Ya.
<laughs> Mal geri zekalı.
Abi atsanıza.
Ya geri
Oğlum beyinsizler.
Ya abi sen beyinsiz misin?
zekalı ya.
Gelmemiş Umut.
Abi niye atlamıyorsun? Yetişiyor yetişiyor. Gelmiş ne?
Geri zekalı atlayacağını söylesene, biz kain miyiz oradan?
Amına kodumun liberali.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor?
Daha gelsin mi ilk önce? <laughs>
Fero daha mal.
Seni ayrı sikerim. Seni ayrı <laughs> sikerim. Bak ikimiz ayrı.
Hadi atlayın.
Dur oğlum bekle.
Bekle daha var.
Oğlum hadi atla. Dönecek bir daha.
Bir de öne dönüyordu.
Bir daha. Oğlum at.
Bir daha diyorsun, atlıyorsun.
<laughs>
Sen malsın kanka.
Siz var ya kafatasınızı sikeyim siz.
Sen mallıkta kredi çekeceksin o derece.
Bir daha dediğime atla işte.
Vallahi bir daha diyorsun beyin tasını sikeyim.
Oğlum bir daha dediğime bakmayın, atlayın direkt amına koyayım.
Sen siktir git Türkçe öğren o zaman.
Bak biz Mami'yle koordinasyonla oynuyoruz. Bu eşek oynayamıyor.
Ağlama lan siktir.
Bekleyin abi. Bekleyin abi. Atla.
<laughs> İkimiz de atlayamıyoruz ya.
Bekleyin abi. Bekleyin abi.
<laughs> Sus şans eseri.
Bekleyin abi. Atla. Bekleyin abi. Abi şu Eyfel Kulesi değil mi?
Babanın kulesi.
Sana git. <laughs>
Şu elektrik direğini duyuyorsun ilerideki.
Gel gel.
Sana girsin o da.
Buraya mı atlayacağız?
Hı hı.
Ben şu topları nasıl geçeceğiz lan?
Seversin oynamayı sen zaten onlarla.
<laughs> Seninle oynamayı severim.
Ya Mami ben böyle oyunu sikeceğim ya. Umutları nasıl <laughs>
Oh, there you are.
Şeytan.
I'm taking a little nap because I had so much work. I don't think you're ready for what's coming next.
Hadi oğlum ya geride kalmasanız artık.
Oh, I almost forgot. If you fall, try not to
Pardon abi.
Gerizekalı.
scream too loud.
Ya
Ya
I wouldn't want to wake up from my
eşekler.
gerizekalı.
dream. Oh, it's a dream where
Çek çek.
Okey.
Abi E tuşu gözük.
humans panic in the flames of hell. Oh.
Mami <laughs> sıra sende.
Sakin ol, dur oynama oynama dur.
Oğlum W, A, D, D, B, B, L basmayın.
Aşağı düşünce sağ sol yapmayın.
Ya bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Dur lan koş amına koyayım.
Allah razı olsun kanka.
<laughs> Dur. Koş. Dur.
<laughs> Gerizekalı.
Ya oğlum.
Topun önünde duruyor gibi.
Dur.
Kanka.
Alfonso bir
Kanka beni aşağı çek.
Alfonso hadi amına koyayım ya.
Alfonso'da space spam yapıyoruz amına koyayım.
Ne yapıyorsun gerizekalı Alfonso?
Ne yapıyorsun gerizekalı Alfonso dedi, bir tek Alfonso çıktı amına koyayım.
Sen ne yaptın?
Bir dakika kanka olmadı ya.
Abi niye sıfırlıyorsun?
Bir tek.
Abi ne bileyim ya unutuyorum.
Ya unutuyorum ne kanka ya? Bir tane patlatacağım, kör gözünü patlatacağım şimdi ha. Ya mal mısın sen, hangi mal? Ya Umut kanka.
Abi çıkamadım ya.
Ya abi Umut harbi sikeceğim seni ha.
Abi çıkamadım ya dur.
Beyinsiz nöron.
Neymiş tamam mı? Aşağı durmakmış amına.
Beni çeksene yukarıya. <laughs>
Şurada durmakmış amına koyayım. Gelince çıkarız. Ya da hatta direkt gidelim amına koyayım. Biz niye uğraşıyoruz ki abi?
Ya geri zekalı eşek. Oyunu sen mi bitirmişsin biz mi bitirdik belli değil.
Ben az önce onu yapıyordum.
Kanka ne bileyim ben o düşünmedim bir an.
Abi beni çeksenize.
İşte kanka Umut'un zeka bu kadar görüyorsun değil mi?
Kes.
Yok ki.
Yarrağım başı.
Yok ki harbiden. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Tabii biz orada tırmanmaya çalışıyoruz.
Bir şey yapmıyoruz kanka, çıkmaya çalışıyoruz yani.
Bu ne abi?
İçsene oğlum. <laughs> Yanlış yöne itiyormuşuz.
Ne bu?
Gerizekalı senin
Ne mi?
Gelin abi.
Gelin abi.
Bir
Uy uy
Abi
dakika abi.
Allah.
mal
Fişek.
Ya abi.
Abi fişek gibi uçuyorduk ya. Biraz hızlı gidiyor bunlar.
Of.
Uy uy.
Aa nereye geldik?
Aa çıktık güzel.
Daha iyi gelseniz oğlum mal mısın?
Buradan buradan. Oğlum tuvaletlerin yanından gitsin.
Umut o tuvalete sokar sikerim seni. <laughs>
Hadi gel. Oğlum ben sana diyorum oradan siz mal gibi. Atla oğlum, bir bok yok burada, atlayın artık.
Ya top geliyor, top kör müsün?
Ne topu gerizekalı, gel şuraya ya.
Ananı.
Oğlum ona çıkacaktık.
Oha bu ne oğlum? Oğlum çıkacağız işte. Abi.
Ya beynini siktim, az önceki yerden çıkacaktık ya topun üstüne.
Mal. Orada daha basit gidiyoruz o yüzden. Onun içine biniyorsun daha basit.
Ya gelsene ya.
Abi ben bu çocuğu döveceğim az kaldı.
Hadi ben çocuğu sikeceğim artık. <laughs> Döndü geçti artık.
Ya bir durun ya. Oğlum şu bak soldan içine girsek topun içine daha rahat diyor.
Oğlum mal mısın? Canımız mı sıkılıyor?
Öbür tarafa nasıl atlayacağım peki mal?
Atlayın abi. Tamam diğer tarafa yürüyün. Diğer tarafa yürüyün.
Diğer tarafa.
Dönecek.
Diğer tarafa değil, terse gitmen de beni benden
Tam böyle işte.
<laughs> Yürüyeceğim diye diğer tarafa yürüyün diyor amına kodum.
aldı.
Abi hesaplayamadım.
<laughs> Bunu bir de araba sürüyor böyle.
Siktir git seni.
<laughs>
He bir de araba bir de amına kodum malı.
Yarram ben tekerin üstüne mi yürüyorum? <laughs> Sürmekten alakası var.
Tekerin nasıl gideceğini de biliyorsun yani birader.
Abi.
He.
Bu zıplıyor ha. Zıplıyor bu.
Nereye gidiyoruz? Ha, yukarıdan şey bizi çekecek kanka bekle.
Gel oğlum gel hadi.
Düşürür mü lan bizi?
Ya. Abicim.
Ne yapayım?
Heh. Bekle.
Abicim. Ne yapacağım abicim?
Space'den elimiz çekersek düşecek gibi bir <laughs> hissiyat aldım.
Ben basmıyorum ki.
Oğlum space'e mi basıyorsun? Ben de basmıyorum.
<laughs> Ferah ne var adam?
<laughs> Ben basıyormuşum.
Öyle sen gerizekalı mısın?
<laughs>
Allah'ım akıl fikri be.
Abi eşek misin Umut, binsene.
Dur abi gözümü kaşıyordum ya.
Ya senin götünü sikeceğim, gözünü sikeceğim.
<laughs> Götünü. <laughs>
What? How did you get this
Çek beni.
Ya dur dur.
far?
Çek
Kanka
I must have
beni.
bu kaç kilometrede bitiyor?
dozed off. A rookie mistake.
3000'lerde.
But worry not.
İşte
Oha.
The worst is yet to
3500 herhalde.
Ya normalde şimdi bitmiş biliyor musun?
come.
Umut'un mallıkları geldi işte yüzünden.
Your little adventure is about to turn into a
Yarram ne bitmesi? Ben checkpoint
Kes lan.
real nightmare.
basmadan nah bitiririz.
Mal gibi düşüyoruz.
Let's have some fun.
Baksana. <laughs>
Direğe takıldığını bilmiyordum ya. Aynı anda, aynı anda, aynı anda. Oğlum yürüsenize aynı anda ya.
Bunu
Checkpoint at artık sikik.
Aynı anda. Yürü. Abi yürü. <laughs>
Kanka yürüdüğün zaman düşersin, sen eşek misin?
Eğer düşmezsen ağzına sıçarım, tamam mı?
çekiyorum sizi.
Tam yürüyoruz. Tam yürüyoruz.
Yürü.
Tamam.
<laughs>
Ya beyin tasını siktim, gel şimdi. Gel şimdi.
Abi yürü
Bu mal yüzünden oluyor
Amına koydum.
ya.
bence.
Abi yürü ya.
Ah.
Ya oğlum bak birimiz
Yürüyünce olmuyor.
Kanka.
zıplamıyor.
Yürüyünce olmuyor.
Aynı anda, aynı anda, aynı anda. Yürüyünce oluyor oğlum.
Yürüyünce olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Ya bir siktir git, olmuyor ya.
Ben yapıyordum.
Abi
Oğlum sen
Ya mal mısın zıplasın da.
siz eşek misiniz?
hani ben yürüyecek.
Beyler. Tamam beyler, ben yönetiyorum, sakin olun.
Aa böyle beyler bir kişi basması lazım. Git <chuckles> git bir kişi basması lazım.
Bir dakika. Ha? Eşek. Geri zekalı. Ya oğlum niye kal
<chuckles>
Ya
çıkıyorsun?
Ben diyorum ki bir kişi basması lazım.
Mami sen niye zıplıyorsun?
Kanka sen atlayınca beni de çekiyorsun yani.
Gelin abi, durun biriniz.
Git bekle. Git tamam ben geliyorum. Git ben geliyorum. Fero Mami git. Ay Fero git işte.
O arkada
Abi hepiniz aynı anda zıplamayın. Gebereceğiz, durun.
Dur dur. Heh.
Gelin abi.
ne oldu lan bize?
Gel.
Gel.
Oğlum gelsene gerizekalı.
Kanka bende bir şey yok şu an.
Alfonso.
Bukta kaldım ben. Bende yere altımızda kalan bir şey yok bende.
Tamam gel gel şu an. Asiktir. Şu an yok mu? Harbi.
Yok.
Space'e bas.
Nereye basayım oğlum, bir şey gözükmüyor ki.
Rastgele bas Space'e.
Ya dur şurayı.
Neyse ya buga kalmış. Ya hızlı zıpladık ya biraz.
Allahümme salli. La havle ve la kuvvete.
Tamam, ben kalıyorum.
Bak şuradan atacağım aşağı.
Bak ilk önce Fero zıplıyor.
Ben de diyorum niye düşmüyoruz?
Tamam Fero bekle. Diğer tarafı zıpladığı zaman biz zıplıyoruz. Heh. <laughs> Ya, beni unutma Mami. Beni unutuyorsun.
Kanka ben ya mal gelsene.
Fero zıplıyor. Bekle. Fero diğerine zıplayacak şimdi. Heh. Böyle.
Kanka hayır o ha böyle işte zaten ben öyle yapıyordum.
Sen zıpla. Fero diğerine Mami.
<laughs> Sonra niye zıplamadım?
<laughs>
<laughs> Eleman yüzünü dönmüş. Sonra zıplamadan önce bizi beklesin sadece o kadar.
Mami, hızlı zıplıyorum bak.
<laughs>
Bak öleceğiz öleceğiz. Oğlum
Fero
<chuckles> Mal.
kafanı sikeyim senin.
beklesene.
Fero senin yüzünden. Yemin ederim senin yüzünden.
Kanka Fero sana diyorum ki biz senin
Benim yüzümden mi?
Evet kenara çarptın.
yanına gelelim. Biz senin yanına gelelim ondan sonra.
Abi ilk önce ben gidiyorum. Ha, ilk önce ben. İlk önce ben.
Fero git bak, Umut gitsin bekle. Bekliyor Umut, biz gidiyoruz. Umut bekliyor, biz gidiyoruz. Bu kadar basit bir şey ya.
Anladın mı? Geri zekalı Fero.
Dur bir dakika bekler misin?
<laughs> Ya mal. Ben de gene oyun buga girdi.
Ölüyorduk. <laughs> Ölüyorduk ya.
Ya o Fero yine başladı bak. Ya al işte, al işte
Umut, Mami çık.
Oyun ben bukta bukta.
ya.
Ya ne bukta tırmandın işte.
Yine mi bug'da oğlum? Sana nasıl bug'da oluyor ya?
Ben havada bir şey tutunuyorum ama. Dur Umut'u çekmeye çalışayım mı?
Abi hadi.
Ben de bukta bukta.
Ya Mami.
Al amına.
Mami. Mami çekiyorum seni. Ya.
Ya al SS'ini atayım sana.
Ya sabır ya. Beyler.
Beyler bak. Birinci benim.
İlk ben.
Bak birinci benim.
Sus. Amına koyayım.
Gel abi. Bak şimdi gerizekalılar bak. Şimdi Alfonso atlasın.
Ben niye takıldım burada?
Şimdi Umut atla.
Ben niye takıldım orada?
Umut kafanı sikeyim.
Ben niye takıldım orada?
Çek beni.
Gözüküyor mu altımızdaki şeyler sende?
Ya kuzu keriler çıksanız artık.
Altımızdaki şeyler anlat bu sefer gözükmedi.
Bak uğraşmayın durun.
Beyler bak birinci benim. Bekleyin.
Git.
Atlıyorum. Abi niye kalkıyorsunuz? Mal mısınız? Beyin yok amına koyayım ekipte ya. Durun.
<laughs> Emre yine kim oldu?
Gelin şimdi. Bekleyin abi. Gelin şimdi. Bekleyin. Gelin. Gelin.
Fero'nunki yeşil yanana kadar atlama kanka. Fero'nunki yeşil yanana kadar atlama.
Oğlum beni havada
Beyler durun.
Ama Mami, Mami dur.
amına.
Ne koyayım gidiyorduk. <laughs>
Sonra atladı, yarım saat sonra yandı yeşil ama.
Evet evet. Ah siktir.
Aynı cümleyi kurup atlamam peki benden alıyor.
<laughs>
Beyler son bir tane kaldı. Düşersek harbi sikerim size.
<laughs> Karşıya atlasanız oğlum direkt.
Oh. Bak gerizekalı görüyor musun? Zigzag çekiyor.
Abi lan bir siktir git hadi ya.
<laughs> Oğlum beni ne yaptınız?
3-3 gün içerisinde çıkıyoruz amına koyayım. Bu ne biçim merdiven?
Abi sen gelirsin bir şey olmaz.
<laughs>
Gel yavrum gel. Gel oğlum gel.
Beyler şarkı çalıyor.
Tamam. Burada spawn point hadi.
Gel gel gel. Bir tur daha, biraz daha, biraz daha.
Altına edeceğim geri zekalı mal.
Biraz daha ya.
Ben burayı biliyorum.
Karı mısın oğlum sen altına için?
İnternette gördüm ben burayı.
Şey açılıyor, şey açılıyor.
Ne bu?
Ya amına koyayım.
Aç koş.
Hemen açılıyor diyorum diyor ki al işte.
Ya kaç koş diyor, mal düşüyor ya.
Biz kaybettik siktir.
Allah'ım yarabbim ya mami.
Tamam beyler burada save ya. Save quit hadi.
Buraya geçelim, buraya geçelim, buraya geçelim hadi. Bekleyin abi, bekleyin. Bir dakika bekleyin abi. Ben başlıyorum, durun.
Nereye gitti bende?
Ne gitti ya?
Bir dakika. Ben süre gitti lan.
Bak bas.
Tamam bekleyin.
Abi dur. Heh. 1, 2, 3.
Abi mal mısınız?
O siz beyinsiz misiniz?
Evet çektim ya. Koş hızlı.
Abi al işte kanka, bir kere düşün ya gözü dağıtıyoruz ya.
Ya Fero. Oğlum sen <laughs> harbi özürlüsün. Kaybettik oğlum.
Koş. Bak hızlı hızlı.
Ya yarrak kaybettik, hadi çık.
Hızlı.
Kaybettik kanka, kaybettik, kaybettik.
Hızlı.
Oy. Helal lan Fero. Çek.
Ha götünü siktiğim. Amını siktiğim.
Amca son saniyesinde bana laf atıyor.
Alana yerinde
Zıpla.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Seni yer yer sıçarım.
<laughs>
Tuvalete gitmesi daha iyi.
Abi ne yapıyorsun oğlum Fero? Evet sakin.
Bir dakika abi.
Düşerseniz altı dört.
Nereden?
Abi düz gel işte ya. Nereden ne? Dolaşacak mısın bir de?
Evet.
Abi buradan gidiyor ya. Gel şuraya ya.
Oğlum ben nereye takıldım?
Tıkandım Mami. Dön dön Mami dön.
Oğlum siz aptal mısınız? Umut sağa doğru git, sola git, doğru gitsene. Umut, mal Umut.
Bizden biri gelecek. Gerizekalı ben
Ben mi döneceğim oğlum?
Beyinsiz Umut.
ortada olan benim. Ne bileyim.
Mami şu götünü soksana, doldursana şu.
Hangi malı geçti?
Biraz zor dayanıyorum şu an var ya.
Ne yapayım? Gelin abi.